Gazi.
Gazi doğru cevap.
Gözlem.
Gözlem doğru cevap.
Haftalık.
Evet, haftalık doğru cevap.
Haftalık. Uğur böceği.
Uğur böceği doğru cevap.
Uğur böceği.
Hanımlar beyler, günün haftanın son yarışmacısı Cafer Bey'le masa başındayız. Ne haber Cafer Bey?
İyilik İbrahim Bey, sizden ne haber?
İdare ediyoruz işte, fena değil. İyi aslında ya.
Evet.
Ee, Hasan Bey biraz sert bir sonuçla.
Hasan Bey iyi bir puan aldı ve süreden de çok arttırdı.
Evet. Evet.
O yüzden yani şu an biraz şey başlayacağım.
Tedirgin.
Tedirgin başlayacağım.
Haklısınız.
Evet.
Hazırlandınız mı?
Birkaç program izledim eski programlardan.
Evet.
Ee, o şekilde bir hazırlığım oldu.
Güzel yapmışsınız.
Evet.
Peki, e, heyecanlı da değilsiniz gibi.
Heyecan kalmadı yani, vardı biraz ama şu an gitti. İyi oldu yani.
Aynen, Hasan Bey benim bile heyecanımı aldı, inanır mısınız?
<laughs> Evet, çok çok iyi yarıştı.
Ee, çok iyi yarıştı gerçekten, harika bir yarışmacı ama siz de hiç fena değilsiniz normal şartlarda.
Gerçekten tebrik ediyorum. Bakalım.
Bakalım normal şartlarda mıyız onu bilemiyoruz.
Evet.
Ee, o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Boru içindeki bir akışkanın akışını durdurmaya veya serbest bırakmaya yarayan alet.
Vana.
Vana doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Eskiden ölünün yüzüne uygulanarak elde edilen yüz kalıpları için kullanılan sözcük.
Hmm.
Yüz kalıbı.
Yüz kalıbı. Maske diyeceğim.
De- deyin bir harfi atın orada. Durdurun soruyu.
Mask.
Mask doğru cevap.
Mask.
Efendim beş harflilerdeyiz. Ee, tek kelime isim soylu bir sözcük aradığımız cevap. Şu soruyla arıyoruz o cevabı. Aha şu. Argo'da zahmetsiz iş veya durumlardan bahsedilirken ne güzel, ne iyi, ne kadar kolay anlamlarında söylenen bir söz. Argo. Aa, bu iş nokta nokta ya.
Çocuk oyuncağı. Basit.
Değil, tek kelime.
Harf alayım.
Verdik, bir tane verebiliyorduk, onu da verdik.
Ee,
Bu iş
kebap.
kebap doğru cevap. Efendim bir sıfat soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl bir sıfat soruyoruz. Ayıplanması ve kendinden utanması gereken kişi.
Bilemedim.
Bilirsiniz. Biliyorsunuz zaten.
Rezil. Rezil.
Rezil doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İsim soylu bir kelime soracağız. Gelsin soru. Kurum veya kuruluşun amaç ve araçlarını özlü bir biçimde tanımlayan deyiş veya söz.
Vizyon, misyon.
Değil.
Ee,
Daha böyle belirgin.
hedef.
Bu bizim nokta noktamız.
Ee, harf alayım.
Valla.
Almayayım mı? Ee, amaç,
Kurum veya kuruluşun amaç ve araçlarını özlü bir biçimde tanımlayan deyiş veya söz.
hedef. Tek kelime değil mi?
Propagandalarda slogan doğru cevap.
Slogan. Yok. Slogan.
Cevabı tek kelime olan bir sorumuz var. Bir yemiş soruyoruz. Yine altı harfli, gelsin bakalım. Üzerinde çokça bulundukları dallara çotanak adı verilen bir yemiş.
Fındık.
Fındık doğru cevap.
Fındık.
Efendim yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kötü, onaylanmayan alışkanlıklarından vazgeçmiş anlamında bir sözcük.
Tövbekar.
Gibi bir şey. yedi harfli değil o. Onu yedi harfli yapın.
Tö, e, tövbeci. Tövbe.
Evet.
Tövbele. Tö,
Durdurun süreyi.
tövbe. Tövbeci. Tövbe.
Şimdi bu alışkanlıklarından vazgeçmiş. Konu kapanmış. Yani kökü ne?
Kökü doğru mu? Tö,
Evet. Onu türetin efendim. Yapım eki koyun.
tövbe. Tö, tövbeler. Tö, Allah tö, tö,
O mesela tövbeler bir harf fazla oluyor. Ağız, elinizi çekin ağzınızda. Ha.
tövbele. Tövbeci. Tö, tövbe, tövbede. Tövbe.
Demin dediğiniz ne?
Tövbe, tövbele.
E, değiştirin.
Tövbele. Tövbeli. Tövbeli. Tövbeli.
Tövbeli doğru cevap.
Tövbeli. Ay arkadaş.
Cafer Bey, tövbele ne?
Tö, tövbeler olsun. <laughs> Gerçekten
Ee, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin altı yüz puanımız var. iki dakika üç saniyede süremiz var. Bu arada hiç fena değiliz şu an. Hiç fena değiliz. Yani o harfi de almazsanız, e, çünkü o sizi tedirgin edecektir. E, valla
harf alırsam bitti zaten değil mi?
hayır. bir dakika kırk iki saniye arttırmanız lazım harf alırsanız.
Bu da çok zor tabii.
Yani <clears throat> valla belli olmaz.
Neden olmasın?
Neden zor olsun ki? Göreceğiz. yedi harfli ikinci kelimenizin sorusunu soracağım şimdi. Ee, kullanıldığı fiili soruyla birlikte veriyoruz zaten. Gelsin bakalım.
Çalışmalar.
İki kelimeden oluşuyor. Etmek fiiliyle birlikte içini dışına çevirmek anlamına gelen söz dizisi. İçini dışına çevirmek.
Etmek. Alt etmek.
Hayır efendim.
İçini dışına dış
İçini dışına çevirmek.
çevirmek.
Kıyafet gibi düşünün. İki kelime.
İki kelime. Etmek.
İçini dışını.
İçinde etmek yok. Aa, çevirmek.
Hayır, içinde etmek yok. Etmek fiiliyle birlikte kullanıyoruz.
Anladım.
Etmeyi atın. Kıyafeti efendim içini dışına çeviriyorsunuz.
Kıvırmak. Çevir.
Değil efendim. İki kelime.
Harf alayım.
Vallahi ama. Bir şey...
Puan e, yok ya. Yani alayım.
Vallahi.
Çevirmek dışına kıyafeti çıkarmak, içini dışına çevirmek.
Durdurun, bilemezsiniz, harf vereceğim.
<laughs> Etmek ile birlikte içini dışına çevirmek anlamına gelen söz dizisi.
Vallahi vereceğim. Kıyafet. Bir tişörtü aldınız.
Evet.
Bunu böyle elinizi soktunuz. O boyunuzun geçtiği yerden zart diye çektiniz böyle. Ne yaptınız bunu ya?
Ters yüz etmek, çevirmek, ters, ters,
Ne dediniz? Söylediniz efendim.
ters yüz etmek.
Etmeyi demeyin.
Ters yüz, ters yüz.
Ters yüz doğru cevap. Biliyorsunuz, biliyorsunuz.
Biliyoruz ama işte nedense gelmiyor yani çıkmıyor.
Biliyorsunuz. Evet.
Biraz sinir oldum kendime.
İşte tamam. Yani ilk elin günahı olmaz gibi düşünün. Gerçi bu sekizinci el ama olsun. Efendim sekiz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var.
Star.
Gelsin soru. Bir kurumu karlı ve verimli bir şekilde yönetmek.
Kâr etmek, kâr ettirmek, e,
Değil. Değil.
e, kârlı ve yirmi yönetmek, <clears throat>
Daha basit düşünün bence Cafer Bey.
ilerletmek, geliştirmek, yön,
Değil. Bir kurumu karlı ve verimli bir şekilde yönetmek.
idare etmek, yok.
İ- İdare etmek gibi bir şey.
İdare, idare etmek, etmek, ha, tek kelime.
Tek kelime efendim. Evet.
Çevirmek,
Değil. Mecaz yaptınız ya. Düzgününü söyleyin.
ee, çevirmek, ilerletmek, yürütmek, götürmek,
Gibi bir şey. Beyefendi, bir kurumu yönetmek.
yönetmek, idare,
Bir kurumu yönetmek, götürmek olur mu? Olmaz.
yok olmaz. Harf alayım.
Ne denir? Ha, alın hadi.
Süre de bitiyor.
Tamam, ne yapalım?
Harf aldım.
Alın.
Bitti artık.
Durdurun bari o zaman. Aynen. Aldık, harf aldı. Yani artık ne yapalım?
Harf aldık. İşletmek.
İşletmek Cafer Bey. Üzülerek alınmış bir harf.
Hasan Bey hiç harf almayınca bize şey olmadı böyle, hiç harf de alamıyoruz. Böyle kelimeler de uzun olunca tahmin etmek de çok zor.
Yok aslında zaten şey ben yok yok bu işte stres yönetme dediğimiz şey.
Yani basit ama işte. Evet.
Yoksa mesela aynı soruyu mecaz diye sorsam şu söylediklerinizin hiçbiri aklınıza gelmez.
Gelmez.
Çevirmek, yürütmek, döndürmek falan. Bakın hepsini şakır şakır söyledi. Doğrusunu söylemediniz ya. İşletmek gelmedi bir. Dolayısıyla o tamamen stres yönetmek. O yüzden hiç kafanızı takmayın. Gayet iyi yarışıyorsunuz.
Evet.
Onun dışında sadece on dört saniyemiz var. Harf alabilirsiniz artık rahat rahat. İstersen harf alın, durdurun ki soruların tamamını görelim.
Öyle yapalım.
Efendim e, batı kökenli bir kelime soracağız. Yine sekiz harfli. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Zamanının ilerisinde olan, var olanı aşan ve yeni eğilimlere işaret eden sanatçı veya sanat anlayışı.
Aşama yine emri işaret eden sanatçı.
İki kelime mi?
Değil. Batı kökenli bir söz ama.
Görü.
Bakayım, Fransızca kökenli, evet. Böyle güvenliğe ne denir? Ya da boksta, boksta böyle yumru...
Bekçi. Guard.
Heh, başı, sonu o mesela.
Guard. Ha, guard.
Ne guard?
Avantgard.
Avantgard doğru cevap. Efendim, dokuz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Yine laps diye basacağız. Gelsin bakalım. Gönderilerin alıcılara daha kolay ulaştırılmasını sağlamak için kentlerin bölgelerine göre verilen sayılar.
Harf alayım. Posta, posta kutusu.
Değil.
Posta, posta sayısı neydi?
Sayı efendim.
Posta numarası. Posta no. Yok. Posta.
<laughs> Doğru gidiyorsun.
Posta kodu.
Posta kodu doğru cevap.
<laughs>
Cafer Bey konuşmaya bak.
Ne var ne yok sayıyoruz.
Evet, bir adım geri çekilip bekliyoruz ki <laughs> oraya ulaşsın. Posta sayısı.
Posta.
Harika. Efendim dokuz harflerdeyiz. Hala iki kelimeden oluşan bir söz dizisine ihtiyacımız var. Tıptan geliyor soru. Buyursunlar. Gelsin bakalım süre. Hastalıkların kimi zaman belirti bile vermediği başlangıç döneminde teşhis edilmesi.
Harf alayım. Erken tanı.
Erken tanı doğru cevap. on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soruyoruz size. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Sığınacak yer vermek, himaye etmek anlamlarına gelen bir deyim. Türkiye göçmenlere nokta nokta.
Ee, kucak açmak.
Evet, kucak açmak doğru cevap.
Kucak açmak.
Efendim iki kelimeden oluşan sanatsal bir tabir soracağız size. Son sorumuz.
Son soru. O zaman birkaç tane harf alabiliriz.
Evet, gelsin bakalım. Rahat rahat. Birçok ressamın eserlerinin halkın beğenisine sunulduğu etkinlik.
Harf alayım, harf alayım.
Hiç gerek var mıydı acaba? Birçok ressamın eserlerinin halkın beğenisine sunulduğu etkinlik.
Sergi. Ne sergi? Sergi.
Evet.
Ne sergi?
Evet. Birçok ressam varsa
Res, resim sergi. Res,
falan. Zaten e, ressamların eseri olduğu için resim olması çok muhtemel.
sergi. Res,
E, sergiyi bulduk.
tamam.
Şimdi çok ressam var. Yani bireysel sergi değil.
Çoklu sergi.
Çoklu, ona başka bir şey diyoruz.
Toplu sergi.
Baş değil.
Genel sergi. Tüm ser...
Ee, iskambil e, kağıtlarını bir şey yaparız.
Deste sergi. <laughs> Deste sergi.
<laughs> Hayır. Onları böyle birbirinin içine geçiririz.
Toplu sergi. Karma sergi.
Karma sergi dedi, açılmadan dedi.
Geldi, geldi. Açılmadan geldi.
Açılmadan dedi. Kelime. Tamam.
Açılmadan geldi.
<laughs> Telefon.
Aldık. Ağla yazı. <laughs> O puanı aldık sevgili izleyenler.
Aa.
Efendim e, tebrik ediyorum. dokuz bin puan oldu.
Güzel.
Son son karma sergiyi e, yoğurtlamamızla e, kaba tabirle e, dokuz bin puanı elde ettik.
İyi bir puan aldık. Evet.
Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında e, gerçekten Hasan Bey'in e, korkutması olmasa belki daha yüksek puan alabilirdiniz.
Olabilirmiş. Evet.
Çünkü
Ama gene e, tatmin etti beni yani dokuz bin puan.
tabii tabii hiç fena bir puan değil canım.
Mutluyum. Eğlendim. Güzel oldu.
Hiç başınıza büyük bir şanssızlık gelmedi.
Evet. Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Ama e, harika bir yarışmacı vardı. Haklısınız da tedirgin olmakta. Ama hak ettiğiniz bir tık üstü bana sorarsanız. Çok tebrik ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun İbrahim Bey.
Hanımlar beyler, Cafer Bey'i alkışlarla yerine uğurlayacağız ve hafta birincimiz yanımıza gelecek.